Kızlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün defileye gideceğiz. Bunun bir açılışını daha sonra da yaparım. Önce bunu kullanıyorum. yüz otuz plus faktörlü bir güneş koruyucusu. Şeyi söyledim, kadraj ayarlamayı beceremiyorum.
Güneş koruyucusu hangisiymiş ki?
Bu güneş koruyucusu şu. Bu da güneş koruyucusu ama şey B B kremli.
La Roche-Posay.
Çok güzel bir güneş koruyucusu bu. yüz otuz plus faktörlü. Aslında öyle elli plus, işte elli hadi neyse de otuz yirmi beş e, kullanmamamız lazım. Bu şekilde yüz otuz faktörlü olanlarını kullanmamız lazım. Ama birçok kişi yüz otuz faktörlü güneş kremi var mı bilmiyor bile. Güneş koruyucusu şöyle güzelce cildime yediriyorum. Aslında defilelere e, saçlar temiz, cilt temiz, e, el tırnaklar e, el sade şeklinde. Genelde gerçi brief, brief de veriyorlar. Yani atıyorum ten rengi sürüp oje gelin ya da atıyorum o gün e, tasarımcı siyah istiyorsa mutlaka siyah oje e, sürüp gelin diyorlar. Ya da bazı tasarımcılar manikürcüsünü de getiriyor. Ayrıyetten orada kulis anında da oje sürülebiliyor. Bu şekilde en temiz cildinle kulise gidiyorsun aslında. Hiçbir şekilde bir makyaj yapmamak gerekiyor. Bu normalde tasarımcıya da saygından, işine de saygından bunları yapmamak gerekiyor. Ama tabii günümüzde makyajsız çıkabilen insan çok az olduğu için maalesef makyajlı gelenler de oluyor. Şimdi önce La Roche'un elli Plus'ını sürdüm. Hassas ciltler için olanı. Bunu bu yaz tükettim, bitti. Sonra yüz otuz faktörlü e, Meso Estetiğin e, güneş koruyucusunu sürdüm. Böyle biraz fondöten tarzı bir, bir kremli e, bir yüz otuz faktörlü güneş koruyucu kremi. Çok çok severek kullanıyorum. Öyle küçük olduğuna bakmayın, çok uzun süre gidiyor. Daha sonra bu yazın başında keşfettiğim ve çantamda, makyaj çantam ki çok temizdir. Nasıl bu hale geldi bilmiyorum. Hill Beauty'nin yirmi beş faktörlü B B kremini kullanıyorum. Ha, cildimde hiçbir şekilde bir sivilcelenme ya da farklı bir negatif bir etki yaratmadığı için kullanmaya devam ediyorum. Bugün de biraz ondan süreceğim. Şöyle pıt pıt. Çok fazla makyaj yapmayı bilen birisi değilim. Yani nedense bir türlü öğrenemedim. Üzerine de gitmedim. Çünkü hayatımda makyajla tanıştığım yaşlardan beri modellik yaptığım için genelde profesyonel olarak arkadaşlarım makyaj yaptılar. Ben öyle günlük makyajımda rimel, işte maksimum cilt bu şekilde temiz.
çıkıyorum. Şöyle bir düşündüm de iki bin beş yılından beri modellik yapıyorum ve birçok e, profesyonel olarak kaliteli defilelere, çekimlere de imza attım. Ama sektör ne kadar değişti onu bir düşündüm. Neyse, bunu farklı bir YouTube kanalımda, farklı bir videoda size anlatırım. Bugün güzel bir defile olacak. Harika. Böyle heyecanlandıran defileler çok az kaldı. Ee, Çırağan Sarayı'nda e, Cengiz Aktürk'ün Cihan Acar'la yaptığı, birlikte koleksiyon hazırladığı e, ikinci defilesini gerçekleştireceğiz. Ee, güzel bir kıyafetim var. Onu da size göstereceğim. İrem'le beraber İrem'i de göstereceğim. <laughs> Ben spor giyindim. Ee, şöyle yedi buçukta kokteyl, sekiz buçukta defile. Biz saat sabahın onunda e, call time dendiği için e, spor kıyafetlerimle defileye doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet, biraz saçlarıma da argan yağı sürdüm çünkü duştan sonra kabarıyor. Bu şekilde gayet fresh bir şekilde evden çıkıyoruz. Tabii evin dağınıklığı, daha taşınamadık. <laughs> Eşyalar gelecek. <laughs> Bu şekilde çıkıyoruz ve orada görüşürüz. Kızlar dememe gerek yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi Çırağan Sarayı'na geldik. Ee, şu an sabah e, on bir falan olmuştur herhalde, bilmiyorum.
Şöyle göstereyim.
Ee, kızlarla beraber.
Tam da on bir şu an saat bu arada.
Gerçekten mi? Kızlar da yukarıda. Ee, ben böyle küçük bir valiz yaptım çünkü e, şöyle sabah <laughs> aynen.
Rahatıma düşkünüm. <laughs>
Hem rahatıma düşkünüm hem de defile için açıkçası hem vücut kreminden tutun da işte saç tarağım, e, makyaj fırçası.
Yuk.
Çünkü bazen kendi istediklerim de olmuyor. E, o yüzden hepsini buraya küçük bir valize koyuyorum. Hem kendimi rahat ediyorum hem de bir şeye ihtiyacım olduğunda aklımda kalmıyor. Zaten bunları açarım, size gösteririm. Hadi gidelim.
Prensesin halleri gibi. <laughs>
Günaydın. Günaydın.
Hello. Herkese günaydın. Kız günaydın.
Günaydın.
<laughs> Gidiyor.
Zaten boğa burcu oldum burada. Onlarla birlikte geliyorum. Şimdi yerimize bakalım İrem. Bu bugün defilede giyeceğim kıyafetim. Şöyle. Ee, İrem'inki de burada. Bu arada her ikisine de bayıldık.
Sinem.
Bakar mısınız?
Mini mini. Tüydüm
Evet, gelir gelmez yemek kuyruğuna girdik. Ee, şöyle söyleyeyim. Yemek kuyruğumuz şu şekilde. Evet, modeller ne yiyor?
Herkes arkayı da çek. Şu tarafta var. Bak kuyruk devam ediyor.
Evet, aynen. İrem bu arada ben YouTube kanalında videolarımı çekmeyi öğrenene kadar böyle arkadan moderatör sesini duyacaksınız onu yani.
Moderatör.
Şunu da çek, şunu da yap diye. Artık ben alışana kadar böyle yani. Ee, yemekleri de çekeyim sizin için. Modeller ne yiyor? Hepiniz merak ediyorsunuz. Biz sadece otla beslenmiyoruz yani.
İyidir. Yemek bir şeyler alacağım.
Evet. Evet İrem, neler alacaksın?
Neler almayacağım ki? Hepsinden yiyeceğim.
Kızım kahvaltı yapmadık mı evde?
Yap.
Sağlıklı beslenmedik mi? <laughs>
Yiyeli bir saati geçti.
Arkadaşlar İrem'le yaşamak çok zor. Çünkü sürekli sürekli e, Sinem ne yiyeceğiz? Ne yapacağız? Ya biraz önce yedik, biraz sindirelim, bir şeyler yapalım ama kendisi çok fazla, çok çabuk öğüttüğü için maşallah.
Çevir.
Ya çevir.
Kendi de sırada ama benden sonra. Sanki yemiyorsun.
<laughs> Ay, alalım dursun. Dursun. Evet.
Bana söylenene bak. Gel kıyafetin arasından geçme.
İrem sen de almışsın zengin meyveli kekten.
Aynen, zengin meyveli kek.
<laughs> Gel nereye oturalım?
Cihan arkanda. Aşkım.
Evet.
Herkes söylüyor, korkma, YouTube daha sonra konulacak.
Evet.
Ne haber?
<laughs> İyi aşkım, sen?
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Beraberiz.
Ay çok mutlu oldum.
<laughs>
Geldik. Ay bak Sabit gel sen çek. <laughs> Evet, Sabit Akkaya burada. Defilelerin vazgeçilmezi. Kuliste saçlarımız nasıl güzel? Buyurun. Sabit Akkaya.
Evet.
Ay seni nerede?
Kuliste, eee, şimdi şöyle söyleyeyim, o kadar bir kargaşa ve saçlar işte fön çekiliyor, fön sesleri, insanların birbirine seslenişleri falan olduğu için pek fazla konuşamıyorum. Eee, çünkü sesim nasıl algılanıyor, nasıl gidiyor bilmiyorum. Eee, şu an saçlara başlandı. yetmiş tane kız var. Bu yüzden sabah erkenden hani saç makyajı başlayarak, e, yavaş yavaş bir randıman aldıktan sonra arada bir koreografiye geçip daha sonra son provaları alıp en sonunda son retouchlar yapıldıktan sonra zaten akşam olmuş oluyor ve, e, bütün defile, e, tamamlanmış ve, e, hazır olmuş oluyoruz. E, onun dışında size ne aktarabilirim? Benim şu an daha makyajım olmadı. Bayağı bir makyaj sırası var şu an. E, zaten aslında böyle çok erken yaptırmaktansa, e, biraz daha zaman geçtikten sonra makyaj yaptırmayı tercih ediyorum. Hani saç o şekilde değil. E, saç zaten düz fön şeklinde. E, bu şekilde olacak büyük bir ihtimalle. Ee, yani makyaj çünkü zaman içerisinde, yani şöyle saat aşımına uğradıktan sonra, e, gerçi retouch yapılıyor ama tazeliğini biraz kaybettiği için ben daha çok böyle, e, öğleden sonra falan, yani akşam üzeri yaptırıp saat zaten yedi buçukta kokteyl başlıyor. Sekiz buçukta da defile olduğu için daha, e, kendimi, e, fresh hissediyorum. E, zaten o sırada da bir sıra gelir diye düşünüyorum. Şimdi İrem saçta. Şu an Çırağan Sarayı'ndayız. Ee, Çırağan Sarayı'nda, Four Seasons'ta ya da, ya da bu gibi yerlerde olan özel defileler gerçekten kaliteli ve güzel oluyor. Ee, onları daha çok tercih ediyorum. Yıllar önce defileler aynen bu şekilde ve daha sıklıkla yapılırdı. Çok daha, e, aktiflik vardı, modelliğe daha fazla bir rağbet vardı. Ama şu an dijital platforma taşındığı için aslında influencerlık, e, oldu. Yani influencer, e, adı altında meslek gelişti ve o meslekte de tanıtılmaya başlandı. Bizim mesleğimiz influencerlık oldu ve ki ben de yapıyorum. Hem model hem de influencer olarak, e, aktif bir şekilde mesleğime devam ediyorum. Ama podyumda olmanın vermiş olduğu haz bambaşka. Keşke hani ve her birimiz tadabilsek, bunu çok isterdim ama maalesef ki hani nasip olduğu için şanslıyım. E, Ben iki bin beş yılından beri yapıyorum. E, iki tane güzellik tacım var. Bu her ne kadar tarihleri karıştırılsa da, e, artık ben yani şu tarihte şu tacı aldım, şu tarihte şu tacı aldım demektense artık ne yazılıyor, e, umursamıyorum. Ama çok şanslıyım ki hem eski dönemlerdeki modellikleri, model kariyerini ve yapılan işlere, e, hem şahit oldum hem de, e, başarıla, başarıyla gerçekleştirdim. Hem de şu dönemde yaşıyorum. E, bugün de çok güzel bir defiledeyiz. E, Cengiz Aktürk ve Cihan Acar'ın birlikte yaptığı bir koleksiyonun, e, tanıtımını yapacağız. E, kıyafetimi çok beğendim. Hem kendi tarzımı taşıyorum hem, e, severek podyumda o kıyafeti taşımak benim için çok güzel olacak. E, Göreceğiz. Göstereceğim size de. Arkadaşlar size e, makyajı beklerken e, hazırlıkları şu şekilde göstermek istiyorum. Çok harika bir defile bizi bekliyor. Hani biz bu on on beş dakika ya da yarım saatte izliyoruz ya defileleri ama arkasında o kadar e, bir güzel hazırlık var ki, o kadar büyük bir emek var ki görün istiyorum. Dünden beri hazırlıklar yapılıyor. Şu an size şöyle göstereyim. Evet. Gelinecek şu şekilde ve
Kulise atıştırmalık istedik.
hmm, iyi ki istedin ama
Pizza geldi. Ne kadar güzel olmuş makyajın.
daha oluyor, bitmedi.
Fena.
<laughs>
Aa, çok güzel.
Evet. Size tam bitimini göstereceğim ama önce şimdi makyajım bitti. En son bir retouch yapılacak. Yani aslında şöyle, yani defile saatine kadar bir şeyler yiyip içtiğimiz için mesela rujlarımız tazelenecek. Paklandıysa onlar tazelenecek. Ve en son o rötuşlar kaldı. Bir de şimdi provaya alınacağız. Daha sonra son hazırlıklar yapıldıktan sonra e, size kıyafetimi de göstereceğim. Daha sonra defiledeki anımı artık arkadaşlarım çekebilirse size videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Bu şekilde makyajım oldu. Belki sizinle bu makyaj videosunu da çekeriz. Yani nasıl yapıldığını, tekniklerini. Ee, büyük bir ihtimalle bunu videolarda makyaj kısmında e, size çekeceğim. İnanılmaz yakıştı. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, e, benim de makyajım bitti. İrem'in de bitti.
Makyajımız bitti arkadaşlar. Böyle oldu.
Evet. Şu an içeride klima o kadar bizi yani bize dokunuyor ki şu an aynen dışarıya son güneşin tadını çıkarıyoruz şu an.
Bildiğin ısınmaya geldik.
Yes. Dört buçuk falan. Beş <laughs> şöyle görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar prova öncesi defilede giyeceğimiz ayakkabılarla prova yapıyoruz. Şimdi giydik.
yetmiş tane bu güzel kızı bir daha bir arada zor görürsünüz.
Evet. Bakın şöyle line up alıyoruz. Genel prova biter. Son retouch'larda. Evet, son bir saat. İrem, sana soru soracağım. Heyecanlanıyor musun?
Ay evet, her defilede bir heyecan oluyor tabii ki de.
Ayakkabıların rahat mı?
Bence defilelerde hiçbir ayakkabı rahat değil. Evet. Net yani.
Ama bence bunlar yine fena rahat. Pardon.
<laughs>
YouTube'da mıyız?
<laughs> Bunlar fena değil yani, aynen.
Ama bunlar fena değil.
<laughs> Bence de fena değil.
Evet.
Benim ilk defa rahat yani bir de. <laughs> Tamamen.
Ayakkabısı. Şu anda prova aldık ve ayakkabısı çıkmıyor. Ayakkabıları yorumladık o kadar. Wow, bravo.
Ay arkası şey olmuş, şu eteği takılmış. Bak
Nazara geldin sinema.
vallahi rahat dedim ayakkabı.
<laughs> Az önce.
İki dakika geçti yani.
Yok yok, hepsinde aynı şey.
Ben dedim ayakkabı çok rahat dedim.
Yok, ayakkabıları yorumluyorduk da biz.
Yorumluyordum. Rahat, çok rahat. Neyse artık nazarı bu olsun.
Hadi bakalım.
Evet. Hadi retouch yapalım. Ee, ayakkabıdan söz açılmışken size şunu söyleyeceğim. Bakın ayakkabılarımızın altını e, şu şekilde çizmişler. Görüyorsunuz. Bu e, platformda kaymamak için yapılan bir yöntem. Hatta bazen bunu saç spreyi sıkarız biz. E, kaymasın diye. Buraya çizilerek gelmiş. Çok güzel bir düşünce. Bizleri düşünerek.
Podyum bir de aynalı olduğu için.
Aynen. Evet. Podyum bir de aynalı olduğu için kaymaya daha çok müsait. Düşünülmüş ve o şekilde çizmişler. Bu da bir dipnot olsun size.